Üst kata çıktık. Sheraton Tokyo'daki arkadaşlar. Gösterelim size. Çok güzel. Büyük. Resepsiyon. Burada böyle onların hastane türü. Şimdi odamıza gidelim. Ay, sabah indik, yorgunuz, uykusuz uyumadık.
Pasaportları alacağım sadece. Bakalım yemeğe, biz seninle oyun alanına gidelim. Gel bakalım.
Evet, böyle geçiyoruz. Grand Cafe.
Beğenirsek biz de kalırız doğayla.
Bak şekerlemeler var. Doğa. O her yer şeker. Tam çocuklara çok güzel. Şekerlemeler. Oo, hepsi şeker.
Kalalım.
Hı hı.
Peki oyun alanı ne olacak?
Oyun alanına da birazdan gideriz.
Güzel güzel şekerler. Açık büfeler, salatalar. Her şey var arkadaşlar.
Sezer.
Sheraton Tokyo.
Tamam, ben söyleyeyim, biz de katalım.
Dayız. Yemek yiyeceğiz. <laughs> Yiyeceğiz yemek. Yani Japonların yemekleri böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle tatlı, minik minik. Her şey çok küçük. Bu ne? Potato. Patates salatası. Minik minik ya. Türkiye'de bir kişilik yemeği burada minik minik <laughs> yiyor, yeniyor. Türkiye'de hepsi bunlar bir tane porsiyon ya. Noodle'lar. Noodle. Tamam. Burada ne var? Tencerelerde çıkan. Bakayım bakalım. Tavuk. Anca makarna yiyorum ben buralara geldiğimde. Başka bir şey yemiyorum ki. Makarna, patates.
Çok yakınız Disneyland'a.